Yılı içerisinde toplam on iki tane çevre mühendisi kadrosu açıldı kamuda ee, ve bunların hiçbiri Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda e, değil, e, farklı kurumlarda. Yani Çevre Şehircilik Bakanlığı iki bin on dört yılında çevre mühendisi alımı yapmadı. E, dolayısıyla bu bize nasıl bir sorun olarak dönmekte? Yani Çevre Şehircilik Bakanlığı biliyorsunuz tüm kirlilik kaynaklarını denetlemek ve kontrol altına almak zorunda. Yani asli görevi bu olan bir bakanlıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla çevre mühendislerinin e, yani görevlendirilmediği bir kurumda bu denetim mekanizmalarının nasıl yapılacağı e, sorusu gündeme geliyor. Yani bunun karşılığı aynı zamanda aslında bize e, her yerde çevre kirliliği, işte Ergene'de atık su nehirleri, Dilovası'nda hava kirliliği olarak e, karşımıza çıkıyor. Çevre sorunlarını hani her yerde çok can alıcı bir şekilde e, görüyoruz. Çünkü denetimsizlik ve kontrolsüzlük e, en ciddi sorun. E, bunu Çevre Şehircilik Bakanlığı da kabul etmekle birlikte ancak yeterli kamuda personel istihdamını da yapmamakta. Yine talebimiz bu konuyla ilgili olarak da e, yani çevre denetimi süreçlerinin hem iyileştirilmesi, kirlilik kaynaklarının e, yani bütünlüklü bir yaklaşımla ve sürekli olarak izlenmesi, kontrol edilebilmesi için kamuda, bakanlıkta, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda çevre mühendislerinin e, istihdamı e, ikinci bir talebimiz. Bu taleplerimizin bugün yapılacak Çevre Şehircilik Bakanlığı bütçe görüşmelerinde gündem olmasını ve değerlendirilmesini e, talep ediyoruz.
Kamuya çevre mühendisi istihdamı. Bu sene K P S S atamalarıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda hiç çevre mühendisi alımı yapılmayacağı açıklandı. Bunun dışında da sadece tüm Türkiye'de on iki tane çevre mühendisinin kamuya istihdam edileceği açıklandı. Ancak İstanbul düzleminde de özellikle kendi şubemiz adına yaptığımız çalışmalar adına konuşmamız gerekirse otuz dokuz milyon otuz dokuz ilçede yaklaşık on sekiz milyona yaklaşan bir şehirde acaba bu kadar sanayisi gelişmiş bir alan olan İstanbul'da yeterli çevre mühendisi var mı? Bu sanayi kuruluşları yeteri kadar denetlenebiliyor mu? Çünkü hepimizin bildiği gibi İstanbul artık gittikçe büyümekte. Beylikdüzü'nden Tuzla'ya kadar çok geniş bir coğrafyaya sahip olan bir il haline geldi ve bizler biliyoruz çevre mühendisi o bakanlık il, il müdürlüğünde çalışan arkadaşlarımız yeterli denetimleri yapamamakta. E, yapamamalarının sebebi yeterli çevre mühendisi olmamasından kaynaklı. Kendileri de yetişememekteler.